Evet çocuklar, şimdi geldik ikinci grubun son harfine. İkinci grubu bitiriyoruz. Eminim siz de bayağı bir ilerlediniz. Mutlaka bir şeyler birleştiriyorsunuzdur. Tabii evde bol bol okuma yapıyorsanız. Yani bu videolar sadece yeterli değil. Mutlaka sizin okuma yapmanız lazım, tamam mı? Evet, yeni harfimiz Y harfi. Yaprak, yağmur, yoğurt, Yasin, ee, yıldırım, yıldız. Tamam mı? Hadi yazılışına geçelim. Evet. Hani ben size demiştim ki küçük harfler bu kırmızı çizgiye yazılır. Bu aşağıya sakın taşırmayın demiştim ya. Çünkü oraya kuyruklular gelecek demiştim. Kuyruklu olan harflerimiz var. Onların kuyruklarını yapacağız oraya demiştim, hatırladınız mı? İşte o kuyruklulardan biri Y harfi. Hadi görelim. Küçük harfini yapıyorum ilk önce. Evet, aynı U harfi gibi yaptım. Aşağı doğru da geliyorum U harfi gibi. Ama bunun kuyruğu var. Oh, kalemim bitti. Heh. Evet çocuklar, U harfi buraya kadardı ya. Oradan aşağı iniyorum. Burada bir yarım daire gibi daha kanca yapıyorum, tamam mı? Bu küçük İ harfi. Büyüğünü gösterelim. Büyüğü yukarıda, aşağı kuyruğu yok onun. Sakın yanlış yapmayın. Evet, yukarıdaki çizgiden çapraz yapıyoruz. Nereye kadar? Kırmızı çizgiye kadar. Sonra buradan bir çapraz yapıyoruz. Nereye kadar? Kırmızı çizgiye kadar. Sonra buradan aşağıya dümdüz iniyoruz. Bu da büyük Y harfi. Çocuklar, bazı arkadaşlarınız bu küçük Y harfini yanlış yapıyorlar. Onu böyle yukarıda yapıyorlar. Kuyruğunu da kırmızı yere getiriyorlar. Olmaz. Sakın öyle bir şey yapmayın, tamam mı? Kuyruk aşağıda olacak. Bu da U harfi gibi. U harfinin durduğu yerde duracak. Sakın yanlış yapmayın küçüğü yaparken. Bu küçük, bu büyük. Büyüğün yazılışı zaten farklı. Küçüğün aynısı değil. Tamam mı? Hadi okumaya geçelim. Evet çocuklar, geldik ikinci grubun son harfine. Hadi bakalım, bunu da başarıyla tamamladıktan sonra bakalım nerelere gidecek, kimler bana ben, ben artık okuyorum diye mesaj atacak. Sizden mesaj bekliyorum, tamam mı? Yorumlara yazın. Ben artık okuyorum diye. Heyecanla bekliyorum mesajlarınızı. Şimdi benimle birlikte buraları okuyacağız. Anlaştık mı? Siz de benimle tekrar edin lütfen.
Ay, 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 aa, ay dedi. <laughs> Ey, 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 ey. İ, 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 i. Oy, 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 oy. Uy, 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 uy. Üy, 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 üy. Evet, bu da hani o zor harfler vardı onlardan birisi. Hemen sonrasındaki harfi görüp buraya yapıştırmamız lazım çocuklar. Yoksa söylemek çok zor. Ya, ya, ya. Bunu biliyorsunuz değil mi? A olduğunu. Ya. Bu da E. Y. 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 Yo. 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 Yu. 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 Yü. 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 Evet, geldik şimdi üç harfli hecemize. Ka, kay, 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 kay. Ya, ya, yay, yay, yay. Aa, yay. Yo, yo, yok, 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 aa, yok. <laughs> Evet, kelimelerimize geldik. Kelimelerimizde neydi? Kırmızı renkte yazılanlar bir hece, siyah renkte yazılanlar bir hece. Kırmızıları ve siyahları ayrı ayrı okuyoruz. Sonra birleştirip kelime olarak okuyoruz. A, ya, yak, yak, yak. A, yak, ayak. İ, yi, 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 i, yi, i, yi, iyi, a, iyi. Yu, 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 ma, mak, mak, mak. Yu, mak, yumak, yumak.
Yo, yok, yok, yok. La, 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 yok, la, ma, ma, yok, la, ma, yok, la, ma, yoklama. Hadi geçelim cümlelerimize. A, ley, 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 aley, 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 na, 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 aleyna, aleyna, aleyna. Ye, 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 me, me, mek, mek, yemek, yemek. Aleyna yemek, ye, ye, Aleyna yemek ye. Al, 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 ya, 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 alya, alya, alya. O, ay, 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 na, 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 ay, na, ayna, ayna. Ki, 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 mi, min, min, kimin, kimin. Alya o ayna kimin? Tü, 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 lay, tülay, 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 tülay. İ, yi, yi, i, yi, iyi. Ni, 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 ye, yet, yet, niyet, niyet, li, li, niyetli, niyetli. Ol, le, ley, ley, la, la, Leyla, Leyla. Tü, tüy, tüy, lü, lü, tüylü, tüylü. Ye, ye, le, le, lek, lek, yelek, yelek. Al.
O, ya, o, ya, o, ya, o, ya, o, ya. Uy, uy, ku, ku, uyku, uyku. Lu, lu, uykulu. Ol, ol, ma, ma, olma, olma. Oya, uykulu olma. Evet. Y sesiyle okumamız da bu kadar.
Evet çocuklar, ikinci grup da bitti. İkinci grubu da bitirdik ve artık okumaya geçtiğinizi düşünüyorum. Mutlaka yorum bekliyorum, tamam mı? Okuduk deyin. Olmazsa üçüncü grupta okursunuz. O da dert değil. Her şey olabilir. Herkes aynı anda okuyacak diye bir şey yok çocuklar. Sakın moralinizi bozmayın, tamam mı? Herkes aynı anda okuyamaz. E, mutlaka hepimiz okuyacağız. Siz yeter ki çalışın. Yeter ki bol bol okuyun. Evet. Görüşmek üzere.